Varikosel embolizasyonu yöntemi bir ameliyat tekniği değildir. Ameliyathanede gerçekleşmez. Bir anjiyografi odasında, bir skopi odasında gerçekleşen günübirlik basit bir işlemdir. Evet, varikoselde embolizasyon tedavisinin ne olduğunu şematik olarak görelim. Burası bir ameliyathane değil. Hastayı bir anjiyo masasına yatırıyoruz. Hastaya genel anestezi veya herhangi bir uyuşturucu vermeden sadece kasık bölgesine lokal anestezi vererek ana toplar damara girdik, bakın görüyoruz. Hasta bütün bu işlemleri anjiyografi ekranında bizimle izliyor. Bozuk olan soldaki testiküler ven dediğimiz varisli toplar damara giriyoruz. Hasta bizimle bu esnada sohbet edebilir, herhangi bir ağrısızı duymuyor. Bakın, varisli bölgeyi görüyoruz. Biz burada kırmızıyla boyamış ve geniş olarak göstermişiz. Testise uzanan varisli yapıları görüyoruz. Şimdi burada bunu nasıl tedavi ettiğimizi göreceğiz. Bunlar sırf sadece bu işler için üretilmiş coil dediğimiz bir yöntem kullanıyoruz burada. Mekanik tıkaçtır bu. Toplar damarı devre dışı bırakıyoruz. Ha bu şekilde toplar damarı yok edersiniz veya kesip yok edersiniz. Arada bir fark yok. Biz bunu tıkayarak yok ediyoruz toplar damarı. Buna coil diyoruz. Başka bir takım tıkayıcı yöntemler, venöz tıkaçlar da var burada kullandıklarımız. Arasında önemli bir fark yoktur. Sadece teknik farklılıklardır. Peki bu damarı tıkadığımızda ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Bütün varislerde kural neydi? Kural bozuk damarı, yetmezlik gösteren damarı yok edeceksiniz. Toplar damar kendisine yeniden bir yol buluyor. Sağlıklı damarlar geliştiriyor vücut ve bozuk olan damar devre dışı kalmış oluyor. Bakın gördüğümüz gibi oraya biz tıkaç attık ve yukarı bölgelere kadar geliyoruz. Pınarın kaynağına kadar geliyoruz. Buralara da tıkaçlar atıyoruz. Şimdi yeni gelişmiş bir takım farklı tıkaç örneği gösterdik. Tüylü tıkaç daha güzel tıkansın diye bu bölgesi. Bakın ana damara geldik. Niye? Biz aşağı kesimlerdeki tek tek ağacın dallarıyla değil, ağacı gövdesinden kurutuyoruz bu şekliyle. Zaten bunun başarısı, ameliyata göre başarısı, ameliyata baktığınız zaman yüzde yetmişlerde bir başarı oranları sunuluyor. yüzde elli, yüzde yetmişlerde. Fakat buradaki başarı oranı yaklaşık yüzde doksan sekiz, yüzde yüzlere varıyor. Buradaki temel sebep ise pınarın kaynağından kurutulması. Bak tıkadıktan sonra zaman içerisinde ne olacak? Bu yapı küçülmeye başlayacak. Yeni sağlıklı damarlar üretecek vücut ve varikosel olayı ortadan kalkmış olacak. Ameliyatsız, herhangi bir kesi yapmadan yarım saatlik bir işlem sonrası anjiyografide e, bu tedaviyi gerçekleştiriyoruz ve hastayı yaklaşık iki saat gözledikten sonra gerek refakatçisi gerek refakatçisiz gerek toplu taşıtla gerekse kendi otomobiliyle şehir dışına dahi gidebiliyor. Bu tedavide hastayı hastanede yatırmıyoruz.